Şimdi ise Türkiye Dokuma Atlası sergisine gidiyoruz efendim. yirmi dört muhabiri Fatma Nur Hacıoğlu bizi bekliyor.
Türkiye'nin yöresel dokumalarının bir arada olduğu sergideyiz. Dokuma Atlası sergisindeyiz. İlki Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Sergi Salonu'nda gerçekleştirilmişti. Şimdi de Tophane-i Amire'de Kültür ve Sanat Merkezi'nde sergi kapılarını açtı. Emine Erdoğan'ın himayesinde gerçekleştirilen sergide neler yer alıyor? Ben hemen sormak istiyorum. Yanımda İstanbul Tekstil ve Ham Madde İhracatçıları Birliği Başkanı Ahmet Öksüz var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Yani sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sergide neler yer alıyor olacak?
Evet, bugün çok mutluyuz çünkü sergiyi İstanbul'a getirdik. Uzun bir süre Ankara'da, külliyede sergilendi biliyorsunuz. Sizin de söylediğiniz gibi geleneksel dokumalar var. Anadolu kumaşları var. Uzun yıllardan beri Anadolu'nun <clears throat> kendi e, içerisinde ürettiği değişik, her yöne de farklı şekilde e, tasarlanan kumaşları burada sergiliyoruz. Halkımızla buluşturuyoruz. Amacımız unutulmaya yüz tutmuş bu kumaşlarımızı tekrardan insanlara göstermek, yeni nesillere bunu taşımak, yeni nesillere ilham kaynağı olması açısından da bunu önemsiyoruz. Dolayısıyla burada bir iki ay kadar kalacak sergimiz. Tabii geliştiriyoruz. Bir taraftan bu sergi devam ediyor ama biz çalışmalara da ayrıca devam ediyoruz. Bunlar yörelerde nasıl geliştirilir, tekrardan üretilir. Tabii biraz yeniden yorumlayarak bunları e, üretmek, o da mümkün. E, ve tasarımcılara ilham kaynağı olması, buradan markalar oluşması, yeni markalar çıkması. Anadolu'nun bu önemli kültür mirasının bugün hakikaten büyük bir değeri var. Ekonomik değeri de var. Biraz da buraya da dikkat çekmek istiyoruz. Sonra kadına dokunan bir tarafı var. Çünkü ağırlıklı kadınlarımızın biliyorsunuz ürettiği kumaşlar bunlar. Onları ekonomiye kazandırmamız için de kadınları ekonomiye kazandırılması açısından da çok önemsediğimiz bir proje.
Peki sergide kaç ürün bulunuyor?
Evet, aslında beş yüzü aşkın e, dokumalar var. Burada yaklaşık yüz elli e, kumaşımız var. Tabii hepsini burada sergileyemedik, alan yeterli olmadığı için. E, ama Anadolu'nun hemen hemen her e, bölgesinden kumaşları görebilirsiniz.
Peki çok teşekkür ederim. Dediğimiz gibi Tophane-i Amire'de sergi kapılarını açtı. Sergi iki ay boyunca devam edecek. Emine Erdoğan'ın himayesinde gerçekleştirilen sergide de beş yüzü aşkın dokuma ürün bulunuyor diyelim ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.